Herkese selamlar. Ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Evet sevgili yedinci sınıflar, bugün sizinle oran ve orantıyı işleyeceğiz. Ee, evet maalesef kötü zamanlar geçiriyoruz. Malumunuz deprem felaketi. Fakat her şey ara verebilir, her şeye ara verebiliriz ama eğitime asla ve asla ara vermemeliyiz. Çünkü bir kez daha gördük ki tek kurtuluşumuz gerçekten iyi kaliteli bir eğitim almak. Bu yüzden de eğitime ara vermememiz gerektiğinden dolayı yeniden karşınızdayım ve ikinci dönemin yeni konusu oran orantıyla da tekrardan devam ediyoruz. Şimdi bu ders sana dediğim gibi oran ve orantıyla ilgili genel çerçeveyi çizeceğim. Oran orantıda karşına gelebilecek tüm soruları çözeceğim. Ee, oran ve orantının farkını da anlayacaksın. Diğer bölümde de, yani sıradaki videomuzda da doğru orantı ve ters orantı ile ilgili hem problemlerini hem de onların detaylarını göreceğiz. Hala değilsen kanala abone olarak da gelecek videolardan anında haberdar olabilirsin bu arada. Bunu da hatırlatmış olayım ve seni şöylemesine ders ekranıma alayım. E, ilk sayfamızla hadi hazırsanız başlayalım. Şimdi tabii ki de tanımlarımız çok önemli. Yani ne demek oran, ne demek? Oran şu demek gençler, iki çokluğun birbiri ile bölünerek karşılaştırılmasına denir aslında. Yani Ali'nin mesela kırk beş, Osman'ın elli sekiz kalemi var diyoruz, tamam mı? Şöyle bir bilgi var. Ali'nin kırk beş kalemi var, Osman'ın elli sekiz kalemi var. Soru şu: Ali'nin kalem sayısının Osman'ın kalem sayısına oranı nedir? Şimdi bunu nasıl buluruz? Önce ilk söyleneni yazarız. Ali'nin kalem sayısı nedir? kırk beştir değil mi? O zaman kırk beş bölü Osman'ın kalem sayısını yazarız. O da nedir? elli sekiz. İşte oran budur gençler. Yani bir çokluğun diğer çokluğa bölünmesidir. Bölünerek karşılaştırılmasıdır. Mesela Ali'nin kalem sayısı Osman'ın kalem sayısına oranı nedir? kırk beş bölü elli sekizdir. Burada çok önemli bir not vereceğim sana. Aman dikkat. Oranda gençler sıralama önemlidir. Birinci istenenin, yani ilk söyleneni paya üst tarafa ilk baş onu yazarız. İkinci isteneni de paydaya yazarız. Tamam. Mesela burada eğer sana Ali'nin kalem sayısı Osman'ın kalem sayısına oranı değil de tam tersini sorsaydı, Osman'ın kalem sayısı Ali'nin kalem sayısına oranı deseydi, o zaman bak elli sekiz bölü kırk beş diyecektim. Yani kimin kime oranı olduğu bizim için çok önemli. Sıralama çok önemli. Bunu dikkate almazsan yanlış sonuca gidersin, haberin olsun. Peki orantı nedir? Oranı anladık. Bir şeyin bir şeye bölümü. Burada bu arada bir not daha vereyim. Ee, genel olarak yüzde doksan dokuz nokta dokuz diyebiliriz. Ee, aynı birimler oranlanır. Yani şimdi benim boy uzunluğumu senin kilona oranlamayız değil mi? Boy uzunluğu ile boy uzunluğu oranlanır. Yani birimler genelde aynıdır. Onu söylemek istiyorum. Kilo ile kilo oranlanır gibi, gramla gram oranlanır. Ee, mesela gramla kilometreyi oranlamayız. Yani saçma bir sonuç karşımıza gelir. Ee, İlla ki bunun e, teknik olarak e, karşılık bulduğu yerler var. Ama dediğim gibi yüzde doksan dokuzu Aynı birimler oranlıdır. Kulağına küpe olsun. Peki orantı nedir hocam? Şimdi ikinci başlığımız orantı. Orantı da şudur. İki ya da daha fazla oranın eşitliğine biz orantı diyoruz. Ha, demek ki orantı neymiş? Aslında oranların eşitliğiymiş. Yani senin elinde bir oran var. Bir başka oran daha var. Bu iki oran eşitse ne oluşuyor? Orantı oluşuyor diyoruz. Peki biz bize verdi iki tane oran. Dedi ki, yani sordu ki bu orantı oluşturur mu? Hadi söyle bakalım. Nasıl söyleyeceksin? İçler dışlar çarpımı dediğimiz bir olay var. Şimdi anlatacağım. Bu içler dışlar çarpımı eşitse orantı oluşturuyor. Peki nasıl? Şimdi soruda da soru üstünden anlatalım. iki bölü beş, sekiz bölü yirmi oranları. Orantı oluşturur mu? Acaba bunlar orantı mıdır? Şunu yapıyoruz. Yazıyorsun. iki bölü beş yani birinci oranın, ikinci oranın sekiz bölü yirmi. Bunları eşitliyorsun. Yani eşit olduğunu varsayıyoruz. Varsayarak başlıyoruz olaya. Yani diyoruz ki yani gönlümüzden geçiyor. Ulan bunlar orantıdır ya diyoruz. Sonra kontrol ediyoruz. Ulan acaba doğru mu yaptık? Nasıl kontrol? İçler dışlar çarpımıyla. Bu ne demek? Çapraz sayıları kendi içinde çarpıp eşit mi değil mi kontrol ediyorsun. Çaprazdakiler. iki kere yirmi nedir? kırktır değil mi? Cepte. Peki diğer çapraz, yani buna içler gibi düşün. Bunlar da dışlar. sekiz kere beş e, o da kırktır. Aa, o zaman ne diyoruz? Bu iki oran bir orantı oluşturur. Harika. Bir de gel şuna bakalım. üç bölü dört ile dört bölü beş mesela orantı oluşturur mu? Ben yine kabul ettim. Yani iyimserim. Çok optimistim. Dedim ki bunlar orantı oluşturur herhalde deyip eşitliğimi çaktım. Sonra tabii ki de kontrol ediyorum. İçler dışlar çarpımı. üç kere beş on beş. dört kere dört on altı. Eşit çıktı mı? Çıkmadı. O zaman diyorum ki orantı oluşturur mu diye sormuş ya. Ne diyoruz? Hayır, oluşturmaz. Tamam. Bu iki oran tamam kendi içlerinde orandır ama orantı oluşturmuyorlar. Mevzumuz bundan ibaret. Geçtim. Şimdi bir soru tarzı orantı ile ilgili soru karşına bu şekilde çıkacak. Aşağıdaki orantı çiftlerinden verilmeyen değeri bulunuz. Bak dikkat edersen sana zaten orantı diye söylemiş. Yani ne demiş? Orantı kelimesi bundan sonra senin için eşittir ne anlama gelecek? Yani orantı kelimesini gördün. Çat! Ampul yanacak kafada. O da nedir? İçler dışlar çarpımı ne olacak? Eşit olacak. İçler dışlar çarpımı eşit olacak. Hemen o zaman yapıyorsun. iki kere on iki. iki çarpı on ikinin ne olmasını isterim ben? Eşit olmasını kime? üç çarpı x'e. Tamam, bitti. Denklemleri gördünüz. iki kere on iki yirmi dört. Yani aslında bir nevi denklem çözeceğiz. üç çarpı x'e eşit olmalı. O zaman x ne olmalı? E, x'i rahatsız eden üç var. O üçten nasıl kurtulursun? Bölerek. E, sağ tarafı üçe böldüysen sol tarafı da üçe böldürüvereceksin. Dolayısıyla yirmi dördü üçe böldüm sekiz. Burada da zaten üçler uçtu. Bak x'i ne buldum? sekiz buldum. At cebe. Mevzumuz bundan ibaret.
Şimdi sağ tarafta biraz daha kompleks. X artı birimiz var. Bir tık daha zorlaştırdık. Yine aynı ama bu orantı oluşturuyorsa bu eşitlik var. Sağlanmalı. İçler dışlar olmalı. Hemen bakıyorum. Bunun kolay yolunu da söyleyeceğim. beş kere on sekiz beş kere on sekiz eşittir altı çarpı x artı bir olmak zorunda. Hemen çarpıyorum. beş ile on sekizi çarparsam sekiz kere beş kırk, elde var dört, doksan burası eşittir. E, altıyı dağıtabiliriz buraya. altı x artı altı kere birden altı. Şimdi bu altıyı karşıya artı altıyı eksi altı olarak göndereceğiz. Direkt altı ile de sadeleştirebilirdin ama ben görmeyenler için uzun uzun yapmış olayım. Ne oldu? doksandan altıyı çıkarttım. Eksi olarak gönderdim onu. seksen dört oldu orası. İki tarafı da ne yapacağım şimdi? altıya böleceğim ve olay bitecek. X eşittir seksen dördü altıya böl on dördü bu şekilde bulabilirdik. Peki hocam kolay yolunu demiştin sen. Bizden kaçmaz. Kolay yolunu söyle bakalım. Şudur. Bakın altta iki sayı arasında belli bir oran var. Kat var. altı ve on sekiz. Kaç kat var? üç kat var. Yani sağdan sola doğru gibi düşün. E o zaman o üç kat yukarıda da olmak zorunda. beşin üç katı ne? on beş. Ha, o zaman şurası on beş olmalı. E x artı bir on beş olmalı. Neyin bir fazlası on beş? on dördün. İşte bak x eşittir on dört. Tamam. O şekilde de bulabilirsin. E hocam niye bunu kullanmadık diyenler için söyleyeyim. Bakın her zaman karşısında güllük gülistanlık biliyorsun sayılar çıkmıyor. O oranı yaptığında direkt hani az önce üç kat bulduk. Ama üç kat görmeyebilirsin. iki buçuk kat vardır mesela. bir buçuk kat vardır. Onu direkt göremeyiz biz. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı dediğimiz olayı lütfen çok iyi anlayacaksınız. Tamam. Devam ediyorum. Şimdi sor bakalım. Buradan nasıl sorular gelir hocam? Bir önceki bir soru tarzıydı, kalıbıydı. Şimdi daha bir spesifik soru çözelim. X ve Y orantılı iki çokluk olmak üzere. X bölü Y'yi vermiş. sekiz bölü beş, iki x eksi Y'yi vermiş. Eşittir otuz üç, X artı Y değeri kaçtır diyor. Şimdi sevgili mini mini birler, çalışkan yediler. Bak gel şimdi sana çok önemli bir şey anlatacağım. Bize bir oran veriliyorsa aslında gizliden gizliye çok önemli bir bilgi daha veriliyor bize. Ne veriliyor biliyor musun? Bak x'in karşısında kim var? sekiz var değil mi? İşte sen artık x'e sekiz kat diyebiliyorsun. Yani sekizin bir katı. Kaç katı bilmiyorum. Y'ye de aynı şekilde kaç var karşısında? beş var. O zaman ona da beş kat diyebiliyorsun. Yani beş K diyebiliyoruz. Şimdi bu altın gibi bilgileri bana verilen şu denklemde yerine yazacağım. Gel yazalım.
Ne demiş? iki tane x demiş. Benim x'im neydi? sekiz k'ydı. iki tanesi ne yapar? on altı k yapar. Eksi y demiş burada. Y nedir? beş k'dır. O zaman eksi beş k derim, eşittir otuz üç. Peki on altı k'dan beş k'yı çıkarırsak ne kalacak? on bir kat kalacak. O da eşittir otuz üç ise her iki tarafı ne yaparım? Çatır çutur on bire böldürüveririm. on birler uçar gider ve bir K'yı da buradan ne bulmuş olurum? üç bulmuş olurum. Bitti. Bak az önce bana gizlenen o X ve Y'yi buldum. Deşifre ettik onları. sekiz kat demiş. E ben K'yı üç buldum. sekiz kere üç yirmi dört. beş kat demiş. E K'yı üç buldum. beş kere üç on beş. İkisini de buldum. Bir zahmet toplayıver. Ne yapacaksın? yirmi dört artı on beşten otuz dokuz cevabına bu şekilde ulaşabileceğiz. Tamam. Dediğim gibi şu oranda kat demek, yani sekiz K beş K demek bizim için çok önemli. Oran orantıda en e, kritik noktalardan biri. Bak bak kulağını çekiyorum bak, ona göre. Devam. Biraz orantı problemimsileri çözelim. Yani problemler çözelim. Orantının içinde olduğu problemler. Karşına neler gelebilir? Soru. Ahmet'in yaşının Berk'in yaşına oranı üç bölü dört olup Berk'in yaşı yirmi dört verilmiş. Buna göre bu iki arkadaşın yaşları toplamı soruluyor. Yani Ahmet'i bulmamız lazım. Berk'i biliyoruz zaten. Gel o zaman yapalım. Şimdi Ahmet'in, bak sıralama çok önemliydi. İlk sayfada söyledik. Ahmet'in yaşının Berk'in yaşına oranı. Ahmet bölü Berk. A bölü B yazdım ben direkt. Neye eşitmiş? üç bölü dörde eşitmiş. Ya şimdi tamam da sen bana zaten burada Berk'i söylemişsin. Berk sana ne söylenmiş? Sen kaçmışsın aslında? yirmi dört yaşındaymışsın. O zaman biz Ahmet'i bulamaz mıyız yahu? Buluruz. Nasıl bulacaksın? E bak burada dörtten yirmi dörde kaç kat var? altı kat var. O zaman yukarıda da altı kat olacak. O altı kat sağlanmalı. O zaman üç kere altıdan A için ne diyoruz? on sekiz diyoruz. Bak Ahmet'i de laps diye bulmuş olduk. E bundan sonrası iki arkadaşın yaşlarını toplaştırıveririz. O da nedir? kırk ikidir. Tamam. Birinci tarz problemimiz bu şekildeydi. İkinci tarza geçelim. İki sayının birbirine oranı yedi bölü üç. İki sayının toplamı elli olduğuna göre büyük sayı kaçtır? Şimdi gençler iki tane sayımız var. Hatta direkt şey yapalım. Büyük sayı ve küçük sayı diyelim. Bir yazamadım. Büyük sayı, küçük sayı. Şimdi birbirine oranı yedi ve üç ise ne diyebiliyorduk o altın bilgi? yedi kata üç kat diyebiliyorduk biz bunlara. O zaman e, büyük olan kimdir haliyle kabak gibi gözüküyor. yedi kattır değil mi? O zaman ben ne diyeceğim? Büyük sayıya yedi kat diyeceğim. Küçük sayıda ne olacak? üç kat olacak. Bana demiş ki toplamı elli. Bu ikisini toplarsan elli bulacaksın demiş. E tamam buldum.
Nasıl buldum? Bunun şimdi denklemini yapacağım. yedi katla üç katı toplaştırıver. on kat yaptı. on katın karşılığı elli ise K kaçtır? Yani bir kat kaçtır? E ona böl beş, değil mi? Katı bulduysak iki sayıyı da bulduk demektir. Çünkü büyük sayıya yedi kat demiştik. yedi, K'yı da beş bulduk. yedi kere beş otuz beş. Küçüğü de bulalım elimize atmışken. K'yı beş bulmuştuk. üç kere beş burası da on beş olacak. Tabii büyük sayıyı sorduğu için cevap otuz beştir diyebiliriz. Tamam. Umarım anlatabilmişizdir. Devam. Bu mantığı unutmazsan her soruyu yaparsın. Orantı ile ilgili elinden soru kaçmaz. M bölü N beşmiş. Buna göre M artı N bölü M eksi N diyor. Hocam biz orandan sayıları nasıl bulacağız diyorsun değil mi? Hayır, sayıları bulamazsın. Ama sorduğu oranı bulursun. Neden? Çünkü o altın bilgiyi yine kullanacağız. M bölü N aslında sana beş demiş ama biz her sayının altında gizli bir olduğunu hep söylemiyor muyuz sana? E tamam. O zaman sen buna diyeceksin ki M sayısı aslında beş kattır. N sayısı da aslında bir kattır. Ben buna göre şimdi bu arkadaşı dizayn ederim. Nasıl? M artı N demiş değil mi? M beş kattı artı N de bir kat. Bölü M eksi N demiş. Aşağıda da beş kat eksi bir kat diyeceğim. Tamam. Şimdi bana yukarıyı bir söyle. beş katla bir katı topla. altı kat yapacak. Harikasın. beş kattan bir katı çıkar. Ne yapacak? dört kat yapacak. E şimdi sayıları bilmiyoruz hala hocam. M sayısını ve N, hatta bunları bulmadık. Öyle yanlış göstermeyelim. Şu, e, şu oranı altı kata ne bulduk? dört kat bulduk. İyi de sayıları bulmadık. Önemli değil ki. Oranladığınızda bu katlar ne olacak? Birbirini götürecek. Dolayısıyla cevabı ne vereceğiz? altı bölü dört vereceğiz ve şimdi sana yine çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bunu test kitaplarında cevabı bu şekilde göremezsin. Neden? Çünkü biz matematikte sadeleşebilen kesirler varsa sadeleştirmeye niyetleniriz. Şöyle bir yükseliriz. Dolayısıyla burada da var. İkisini de ne yapabiliyoruz? ikiye bölebiliyoruz. Sadeleştiriyoruz. altıyı ikiye böldüm üç, dördü ikiye böldüm iki. Geçmiş olsun. Aslında cevap üç bölü ikidir. Net. Tamam. Mevzu bu şekilde. En son sadeleştirmeyi lütfen unutmayın. Sıradaki soru. Biraz daha e, sertleştirdik soruyu. Ömer'in haftalık harçlığı Hande'nin haftalık harçlığından otuz lira daha azmış. Hemen şunu bir yazın lütfen. Yani Ömer eşittir deyin. Tamam mı? Ee, Hande'nin harçlığından otuz lira daha az alıyormuş. Eksi otuz. Hande daha fazla alıyormuş yani. Tamam. Ömer Hande eksi otuz. Yani Hande ne alıyorsun? Mesela elli lira mı alıyor? otuz düş. İşte Ömer'e yirmi kaldı gibi düşüneceğiz. Tamam.
Bir oran verilmiş bize. Hande'nin haftalık harçlığının Ömer'in haftalık harçlığına oranı. Yani Hande bölü Ömer. Höh. Kaçmış? dörtmüş. Tabii ki de biz dört diye yazar mıyız? Hayır. O aslında bizim için nedir? dört bölü birdir. Hatta nedir? dört kat bölü bir kattır. Tamam. Bu olduğuna göre Hande'nin harçlığını bul demiş. Tamam, buluruz. Şimdi bak. Ben artık Hande yerine dört kat, Ömer yerine de bir kat yazabilirim. Hemen gidiyorum. Bana verdiği şu denklemde bu bulduğum altın değerinde bilgiyi kullanıyorum. Diyorum ki Ömer Ömer sen aslında bir katsın, eşittir Hande Hande sen aslında dört katsın. Eksi bir de otuzunuz var denklemde var olan. Ben bunu nasıl çözerim? Şimdi denklemde nasıl çözüyorduk? Katları mesela şu küçüğü karşıya eksi olarak gönderebiliyorduk. Yani dört katın yanına eksi bir kat geçiyordu. E bu eksi otuza da bir tekme atıp karşı tarafa artı otuz geçirelim. Hop burası da otuz oldu. Ne oldu burası üç kat, burası da otuz. Çatır çutur bunları da üçe böldük mü? Kat, hani katın yanındaki sayıdan kurtulalım ki kat bulunsun. O K bulunsun yani. otuz bölü üçten de ne bulduk K'yı? on bulduk. Geçmiş olsun. Şimdi kimi sorarsa sorsun hepsini buldum ben. Kimi soruyordu? Hande'yi. Hande'ye ne demiştik? dört kat demiştik. Dolayısıyla K'yı da on bulduk. dört kere ondan cevabımız kırk liradır. Yani Hande'nin harçlığı kırkmış. Ömer'inki de onmuş. Çok eski bir soru olsa gerek. Çünkü on lira Ömer harçlıkla on lirasıyla ne yapabilir? Değil mi? Bir tost bir ayran. Yeter mi? Yetebilir. Peki geldim sıradaki soruma. Bu ve bunun bir üstü soru daha var. Ondan sonra bitireceğim. Şimdi bakınız. A bölü B üç bölü yedi demiş. B sayısı otuz beş verilmiş. Ne yapıyorsun? Şimdi bak şunu bir yazalım. A bölü B eşittir üç bölü yedi ve ben bir şey daha biliyorum. B sayısı otuz beşmiş. A kaçtır diyor. Şurası kaç? E, bunu daha önce de göstermiştim. Bak bu yediden otuz beş olmuş. Ne yapmış? beş kat çıkmış. O zaman üç, yukarıdaki sayı da beş kat çıkacak. Yani üç kere beş ne diyeceğiz? on beş diyeceğiz. Yani A sayısı on beştir diyebilirim. Şimdi bunu tekrar aslında çözmüştüm. Ama bir hatırlatma olarak yeniden koymak istedim. Çünkü şu soruda bir benzeri ama çok daha değişik bir yöntemle çözeceğiz. Şimdi A bölü B verilmiş üç bölü dört, B bölü C verilmiş altı bölü yedi olduğuna göre A bölü C diyeceğiz. Sen şimdi şunu diyebilirsin bana. E hocam sen bize öğrettin. İşte A sayısının karşısında üç var, o zaman ben bunu üç kat düşünürüm. B'nin karşısında dört var, dört kat. E C'nin karşısında... Hop bir dakika, patladık. Patates olduk. Neden? Çünkü biz burada B'ye dört kat dedik. E burada altı yazıyor. Şimdi dört kat mı diyeceğim? altı kat mı diyeceğim? Bu gibi durumlarda bu çok sert bir soru karşınıza gelebilir ama çok kolay bir yöntemi var, halledeceğiz.
İkisinde de, iki oranda da ortak bir elemanınız varsa öyle lambur lumbur hareket etmiyorsun. O ortaklar, yani şimdi B sayısı ikisinde de ortak. Tamam, dört kat mı vereyim, altı kat mı vereyim? Öyle bir düşünce yok. Bunlar eşit olmak zorunda. Bana dördü ve altıyı bir, yer, bir yerde eşitle. Yani hem dördü bir şeyle çarpalım. Aynı sayıya gitsin. Diğer taraftan da altıyı bir şeyle çarpalım. O da aynı sayıya gitsin. E kim var? on iki var. Yani bu arkadaşı üç ile genişletsek üç kere dört on ikiye gidebiliriz. Bunu da iki ile genişletsek altı kere iki on ikiye gidebiliriz. Ha, o zaman bak ne oldu? A bölü B dediğimiz sayı, bu arada şş, onu söyleyelim. Kesirlerde sadeleştirme, genişletme yapmak kesrin değerini, oranı değiştirmez. Hatta bir önceki soruda, birkaç önceki soruda oran bulmuştuk altı bölü dört. Dedim ki bu şıklarda çıkmaz. Neden? En sade haline gideriz. E peki altı bölü dört onu sadeleştirmiştik. üç bölü iki yaptık. Yanlış mı? Hayır. altı bölü dört de doğrudur. üç bölü iki de doğrudur. Yani sadeleşmiş hali de geçerlidir. Onu da kabul edeceğiz. E dolayısıyla burada da genişletme yapabiliriz. Madem sadeleştirme mübah, genişletme de mübahtır. üç ile genişletiyorum. Ne oluyor? üç kere üç üst taraf dokuz, üç kere dört alt taraf on iki. Harika. Şimdi e, yan tarafa da bir şeyler bir şeyler yapmışız. B bölü C eşittir. Ne diyeceğiz? iki ile genişletmişiz. altı kere iki on iki. iki kere yedi on dört. Bak şimdi efsaneye bak. İkisinde de B sayısı ne oldu? on iki oldu. Tam istediğimiz gibi. Zaten onları eşit olmasını istiyorduk. Eşitlenmezse çünkü kilitleniyor, çözemiyoruz. İlerleyemiyoruz. Şimdi gönül rahatlığıyla B sayısına mesela ne diyebiliriz? on iki kat diyebiliriz. A'ya dokuz kat, C'ye on dört kat der. Önümüze bakarız. Kimi soruyorsun sen kardeş? A bölü C mi? Tamam. Ben A'yı ne buldum? Çat. dokuz kat bulmuşum. Hemen yazarım oraya. dokuz kat. C'yi ne bulmuşum? on dört kat bulmuşum. Hemen onun da karşısında on dört kat yazarım. Zaten bu K'lar elveda der gider. Sonuç dokuz bölü on dörttür. E bunlar da sadeleşmez, orada kalır. Tamam. Der ve bu şekilde de dersimizi noktalarız. Evet, oran orantı ile ilgili tüm soruları hemen hemen çözdüğümüzü düşünüyorum. Zaten bundan öte doğru orantı ve ters orantı var. Esas oralarda daha değişik problemlerle karşılaşabiliyoruz. O belki daha sert gelebilir sana ama hiç problem yok. Melih Hocan hepsini sana bir bir güzel bir şekilde anlatacak. Eğitime devam. Ara vermek yok. Hedeflerimize ulaşmak için, daha güzel bir hayat yaşayabilmek, daha sağlıklı bir hayat yaşayabilmek için Daha fazla çalışmalıyız. Tamam. Hadi bakalım mini mini birler, çalışkan yediler. Bu derslik benden bu kadar. Bir sonraki ders yeniden görüşünceye dek bu arada abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın ki bizlere desteğinizi göstermiş olursunuz. Lütfen yorumlarda da aklınızdan ne geçiyorsa, ne söylemek istiyorsanız yazmayı unutmayın. Bir sonraki ders yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.